Öğrenmiş vaziyette. Genel bir yapay zeka programı tüm hukuki alanlardaki sorulara cevap verebiliyor, profesyonel bir şekilde cevap verebiliyor. İlgili sorularda herhangi bir hukuki metinlerde çelişki görmesi halinde de en güncel olanı baz alarak cevap veriyor. Burada soru delil başlangıcı nedir? Bir davada bir senedin delil başlangıcı kabul edilebilmesi için hangi şartlar gereklidir diye bir soru sorduk. Bu genel bir soru ve delil ispat hukukuyla ilgili bir soru. Varlığı halinde karşı taraf iddiasını çürütmek veya zayıflatmak için delil sunmak zorunda kalabilir diye bir giriş yaparak da senedin davadaki uyuşmazlık konusuyla ilgili olması gerekir. Başka bir deyişle senet ispatlanmak istenen hukuki olguya doğrudan veya dolaylı olarak bir bağlantı eklenir şeklinde yorumlamış. Güvenilir olma hususu, bakın burada hukuki unsurları sorulan soruyla ilgili, konuyla ilgili doktrinde, kanunda ve içtihatlarda. Yapay zeka sınıflandırması şöyle oluyor. Dar yapay zeka, genel yapay zeka ve süper genel yapay zeka şeklinde artık dünya çapında doktrinde oluşmuş bir yapay zeka değerlendirme sistemleri var. Dar yapay zekalar geçmişte kaldı artık. Çok küçük işlemleri yapabilen yapay zekalardı. Bunlar artık genel yapay zeka sınıfına giriyor ve bir insan gibi işlem yapabilen, bir insan gibi analiz yeteneğine sahip, anlama ve aktarabilme yeteneğine sahipse biz buna artık genel yapay zeka diyoruz. Şimdi bir insanla dar bir alanda kıyaslandığında, örneğin bir kitaptan sorumlu tutulan bir insan ve genel yapay zeka hemen hemen eşit seviyede anlama ve anlatabilme, analiz edebilme yeteneklerine sahip oluyor. Ancak veri büyüdüğünde bir insanın genel yapay zeka ile artık yarışabilmesi diyeyim mümkün değil. Yani genel yapay zeka hız ve verimlilik açısından şu an artık insanın üzerine çıkmış vaziyette. Şimdi bu bizim yaptığımız mesleki yapay zekada bir genel yapay zeka sınıfına giriyor ve şu an bu meslek açısından tüm işlemleri yapabiliyor, tüm alanlara hakim ve çok hızlı bir şekilde de işlemi gerçekleştirebildiği için sektör bazında insanlar tarafından rahatlıkla kullanılabilen yardımcı bir asistan niteliğinde. Full Legal AI hukukçu bir yapay zeka olarak geliştirildi. Ekibimiz yazılımcılar ve Ar-Ge danışmanlarımız tarafından oluşturulan geniş kapsamlı bir ekip. Şu an yayında ve son kullanıcının artık kullanımına sunulmuş vaziyette. Herkesin erişilebileceği bir program. Bu mesleki bir yapay zeka dediğim gibi bir hukukçu yapay zeka. Bu Türkiye'de ilk yapay zeka, dünyada da ilk defa mesleki bir yapay zeka yapılmış oldu. Dolayısıyla dünyanın ilk hukukçu yapay zekası diyebiliriz. Şu an 4 ülkenin hukuki verileri öğretilmiş durumda. Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Almanya ve İsviçre Ülkelerinin tüm hukuki verilerini öğrenmiş ve bu ülkelerde cevap verebilir vaziyette. Aynı zamanda 39 dili destekliyor. İstediğiniz dilde soru soruyorsunuz, o dilde de otomatik olarak cevabınızı alıyorsunuz. Çok geniş kapsamlı cevap vermesi için gerekli kodlamalar, analitik yetenekleri güçlendirildi. Hukuki bir yapay zeka olduğu için geniş kapsamlı bir mütalaa vermesini istedik. Dolayısıyla işlem bakımından çok büyük dosyaları dahi içine alabilir ve analiz edip sorulan dosya üzerindeki soruları da cevaplayabiliyor. Genel öğrendiği sorular üzerinden de otomatik olarak cevaplayabiliyor. Başarısındaki sır şu: biz piyasadaki, internet ortamındaki veyahut çelişen verileri, bulunan tüm verileri öğretmedik. Hem veri tasarrufunda bulunduk hem de seçili verileri öğretmiş olduk. Dolayısıyla birbiriyle çelişmeyen verileri öğrendiği için hata yapamıyor. Hata yapma oranını bu şekilde düşürmeyi teknik olarak planladık. Hem de data center olarak, veri büyüklüğü olarak da tasarruf etmiş olduk. Zaten mesleki bir yapay zeka olduğu için bir hukukçu nasıl yetiştiriliyorsa, insan hukukçu nasıl yetiştiriliyorsa kitapla, içtihatla, kanun okuyarak bu da aynı şekilde teknik verilerle, güncel verilerle yetiştirildi. Bizim üretmiş olduğumuz yapay zeka dil modeli genel yapay zeka sınıfına giriyor. Dolayısıyla global ölçekte üretilen yapay zekalarla analiz ve analitik ve aktarma gibi tüm yetenek dallarında eşdeğer. Dolayısıyla hiçbir eksiği yok. Dil yönetimi bize ait, modellemesi bize ait, tüm kodlar Türkiye'ye ait, yani bizim şirketimize ait. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir bağımlılığımız yok, söz konusu değil. Dolayısıyla bu genel yapay zeka sınıfında global ölçekte bir program. Biz öncelikle hukukçu bir yapay zeka gerçekleştirdik. Çünkü net verileri olan ve aynı zamanda da doktrin olarak çok kuvvetli bir alan ve bunun öğrenmesi açısından da ayrıntılara sahip bir alan ve bizim için bu yöntem teknolojide, yazılımın da öğrenme şekillerine uyuyordu. Bunun gibi ne alanlar var? Örneğin tıpta çok büyük bir başarı sağlayacaktır genel yapay zeka. Mühendislik alanında büyük başarı sağlayacaktır. Bunun gibi örneğin bunun grafik oluşturma özellikleri devreye alınırsa burada mimarlık açısından da çok büyük avantajlar sağlayacaktır. Yapay zeka çok ciddi anlamda bir katkı sağlayacaktır sektörlere. Yani bu insanlara çok büyük bir zaman yaratacak, zaman kazandıracak, güven verecek. Yani örneğin bir hukuki dosya düşünün, olmuş 5-6 klasör. Yani bunun içerisinde bunu analiz etmesi, çalışması, bir hakimin bu konuda Karar yazması çok uzun süreçler alır. Yani bir insan hukukçunun tek başına bir dosyanın üzerinden çalışmaya başlaması ve karara ulaşması, nihai sonucu ilama ulaşması, örneğin 5 gününü alıyorsa profesyonel bir hukukçunun, yapay zeka desteğiyle tüm dosyaları, tüm delilleri, tüm dilekçeleri yapay zekaya öğreterek bu dosya üzerinden bir mütalaa alması durumunda hem insan hukukçuyu yönlendirecek, çok büyük bir vakit kazandıracak, hem de çeşitli olasılıkları kendisine belirleyecek. Örneğin şu doktrindeki görüşleri benimsiyorsanız şu sonuca ulaşabilirsiniz. Şu doktrindeki görüşlerden yanaysanız da şöyle bir sonuca ulaşılabilir şeklinde seçenekli bir mütalaa dediğimiz sistemi verebiliyor. Yani bu da insanlara müthiş bir vakit kazandıracak, hukuki süreçlerde hızlanma sağlayacak ve aynı zamanda güvenilir bir ortam yaratacak.
Ülkemiz adına gurur verici bir gelişme. Artık Türkiye yapay zeka alanına bir ürün kazandırmış oldu. Global pazarda artık Türkiye'de var.
Program şu an Türkiye ve Kıbrıs'ta kullanıma sunulmuş durumda. Biz şimdiden Almanya ve İsviçre hukukunu da öğrettik. İlk hedefimiz bu ülkede kullanıma sunmak, daha sonra tüm kıta Avrupası ülkelerinde satışa başlayacağız. Türkiye ve Kıbrıs pazarına uygun bir fiyat politikası amaçlıyoruz şu anda.